Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Korkmaz Ailesi'nin evine, mutfağına. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, Korkmaz Ailesi yine burada köşesine oturdu. Hepiniz evimize hoş geldiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bizim bir tane, vallahi eşim akıl etti bunu böyle soğuk tutması için bir alışveriş şeyimiz var. Çok da iyi oldu.
Eskiden bu bizim şeydi. Kuluçka makinesi o.
Aynen öyle. <laughs> Şöyle altı etrafta torba değil de bunu görürsünüz. Şöyle hemen bismillah diyerek alışverişe başlayalım arkadaşlar. Tabii ki önce olmazsa olmaz şöyle masamızın üzerinde peynirler. Buradan bize peynir konusunda mesaj yazan herkese çok çok teşekkür ederiz.
Kaç tane abonemiz yazdı?
Evet. Bir sürü kimse şeylerde, netolarda eski fiyatına peynirler oradan alabilirsiniz diye yazmışlar. Onlar da tabii ki bizi kendileri gibi gördükleri için hepinize geri dönemediysek de buradan teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de gittik. Şimdi bunları görünce demeyin bütün şeyleri almışsınız. Vallahi koli koli doluydu.
Daha da vardı yani.
Aynen, daha da bir sürü vardı. Sorduk şeyi var mı diye.
Bir limiti.
Kaç tane alabiliriz limiti diye. Dedi ki hiçbir şey limiti yok. İstediğin kadar alabilirsin.
Parana kadar.
Aynen. O yüzden biz de böyle 25 tane olması lazım değil mi?
Evet, 25 tane aldık.
25 paket aldık. Şöyle 400 gramlık bakın. Eski fiyattan zamlanmadan aldık koyduk. İhtiyacınız varsa siz de gidin alın arkadaşlar.
Bir de şimdi hemen ki bozulur bozulur. Uzun süreli daha işte tarihi var.
Tarihleri aynen, evet.
13.
Dolabımızda yerimiz vardı zaten.
Gene haberiniz olsun. Neto'da 2.69'a Gav'da bulunuyor.
Evet. Duymayanlar duyanlara söylesin. Bizlere de siz söylemiştiniz. Teşekkür ederiz diyerekten videoya başlayalım.
Evet.
Hemen şöyle ton balığımız var. Bu salçalı mı şey mi?
Salçalı sen yemezsin.
Salçalı. Şöyle eşime ton balığı. Ben zaten sade yiyorum. O da
Arkadaşlar biraz bu hanımın yüzü biraz beyaz çıkıyor. O hanım hasta falan değil. Karşıda ışık kullanıyoruz.
ışıktan.
Kış günü olduğumuz için onun için kusura bakmayın.
Evet, doğru. Ben kendimi görmediğim için şu anda. Şöyle her zaman olduğu gibi yine hazır hemen salata aldık.
Kravat salat.
Gezdik dolaştık. Ondan sonra olmazsa olmaz ekmeğimiz var şöyle. Bismillah, şöyle yapalım da.
Evet.
Ondan sonra siyah ekmeklerimiz artık hep gösteriyoruz. Siyah ekmek bizim evde çok yeniliyor.
Evet.
Çocuklar okula bile siyah ekmek götürüyorlar. O yüzden siyah aldım. Hemen şöyle pudingleri aldım. Bunlar da çok güzel oluyor. Ben bunları yaparken pudingleri içerisine bol miktarda şöyle <clears throat> ekstriyeten şey koyuyorum. Çikolata parçaları koyuyorum ki evet lezzet versin diye.
Chunks.
Şöyle iki paket bunlardan aldım. Ondan sonra bunlardan açılmadık evde 3-4 tane var ama ben yine aldım. Çünkü biz çok kullanıyoruz.
Dursun, ne olur olmaz.
Şöyle iki tane daha aldım. Benim böyle pasta malzemelerim zaten çok vardır.
Ondan sonra şöyle bundan bir tane almışım niyeyse.
Bilmiyorum vallahi acele gelmiştir.
Dalgınlığıma gelmiş olabilir. Şöyle salata baharatı aldım. Bu da çok güzel oluyor. Yağla karıştırdığımızda
Ama gittikçe Kaufland dediğin gibi yap. Daha çok az alışverişe gidiyoruz oraya.
evet, az alışveriş yaptık doğru bugün orada.
Çok şey bulunmuyor orada. Çok önemli bir şey olmuyor.
Ha, şunu göstereyim hatta. Bakın bu Kaufland'ın markası arkadaşlar. Kaufland alışverişe girdiğimizde bir tane almıştık. Çünkü Kaufland alışveriş yaparken bile sağ olsunlar YouTube'dan mesaj geldi. Şu an ismini hatırlamıyorum ama yazmış Netto'da peynirler var diye. Ben de bir tane aldım. Ne olur olmaz diye. Bu da 400 gram.
Evet.
Ama bu 3, işte en son fiyatı 3,59 mu?
3,49.
Öyle bir şey. Nasibimiz varmış ki bakın devamını almış olduk. Şöyle sadece paketleri farklı.
Evet ya.
İçeriği aynı yani.
Yani 10 kilo yakın şey aldık. Evet.
Evet şöyle.
10 kilo yakın peynir aldık. Yani millet parayı altına yatırdı, biz peynir yatırdık anacığız.
Peynire yatırdık aynen öyle. Çünkü okul için ekmek hazırladığımda neredeyse arkadaşlar 4 çocuk olduğu için bir de kendimiz de yiyoruz. Böyle 400 gram pek şey olmuyor yani. Hemen gidiveriyor.
Şimdi biz bir de peynir bizim için temel gıda. Yani temel gıda yani.
Evet. Biz çok seviyoruz.
Bayramdan bayram yemiyoruz.
<laughs> Evet. Şöyle Fulya Funda hemen kendilerine yine çikolata almışlar. Her yerleri artık bütün bunlarla dolu. Malum tabii kış ayındayız. Şöyle.
Tap tap.
Tak tak vallahi kafaya vurur gibi. Evet arkadaşlar. Bizim daha depomuzda bayağı var. Biz yine de bunları çok sevdiğimiz için bunlar indirime gelmişler. Şöyle Kaufland'da 1,39 mu 1,29 mu?
1,29 gülüm.
Evet bende böyle hep sent şeyi olur. 1,29'dur.
Tutturuyorsun çoğu zaman ya.
Evet. Sizin de ihtiyacınız varsa seviyorsanız vallahi biz çok seviyoruz bunları. Zaten de bizim depoda bile hep görüyorsunuzdur.
Evet.
O yüzden şöyle bunlardan aldık. Bakın şöyle. Ondan sonra
Bunlar soğanlı. Neyle bunlar? Ha, ekşili soğanlı bunlar.
evet ekşi soğanlı. Çocukların hepsi de bunu seviyorlar. Şunu da daha çok ben seviyorum diyebilirim.
Sade.
Evet bir de sarısı vardı ama o sarı olanlar kalmamış.
Sarısı birisi almış. Yaramazın birisi almış onu.
Hatta satıcı dedi ki işte çok satış oldu dedi. Bu kadar beklemiyorduk. Hemen acilen tekrar şey verdik dedi.
Evet.
Sipariş verdiler. O yüzden şöyle kırmızılardan var. Yine kırmızılardan var. Şöyle
Ha, arkadaşlar. Kardeşleri bozma. Topla.
kardeşler yan yana gelin siz. Şöyle.
Askere dizilme oraya.
Dediğim gibi bizim depomuzda da var. O yüzden iyi oluyor. Mesela biz açtığımızda çayın yanına diyelim ki sadece bunu açmıyoruz. İşte beni seviyor diye kırmızı, çocukları seviyor diye yeşil. İki tane açıldığı için o yüzden çok alıyoruz yani.
Yiyoruz ya, biz yemeği seviyoruz yani.
Evet, fazla fazla o yüzden alıyorum. Şöyle yine tam bir kurtarıcı oluyor bunlar gerçekten. Balık burgerleri aldım. Çocuklar da seviyorlar.
Aslında ben bu kutuyu şu şeyler için almıştım şimdi. Böyle olur ya balık, et, kıyma, tavuk falan.
Evet.
Koymak için almıştım. Niye dersen uzun süre soğuk tutuyor.
Soğuk tutuyor, aynen öyle.
Avantajı o yani. Bozulma şansı yok.
Şimdi mesela kış ayındayız ama yazın ayında falan çok iyi oluyor.
Tabii ya da.
Hatta içerisinde birkaç tane buz şeyi atın evinizde.
Ya da bir tane döner aldım bir yer. Döner getireceğim. Koy içine. Buraya gelsin sıcak kalır.
Evet. Aynen.
Ya bak.
Soğuk kalıyor. Gerçekten öyle oluyor.
Görüyor musun? Kütahya'nı gene çalıştı bak.
<laughs> Çünkü ben yaz aylarında alışverişe gittiğimde çok tereddüt ediyorum. Et kıyma aldığımda.
Tabii ki.
Bozulur mu bozulmaz mı? Şöyle bir de Semih'imin sevdiği. Bunları çok seviyor. Spor yaptığı için bizim evde mutlaka bunlar şart böyle. Bunları aldık. Ondan sonra salata şeyi olarak, malzemesi olarak da şöyle evde dursun diye mor lahana aldım. Mor lahanayı da aslında genelde şey de yapıyorlar da işte rendeliyorsun önceden sirkeyle, tuzla, limonla ne yaparsan kavanozlara koyuyorlar. Yemeklerin yanında çıkartabiliyorsun.
Ya ama bence kışa en yakışan yani en tam zamanında olan mor lahana yani.
Evet, değil mi? Kış şeyi.
Yani.
Gerçekten kış şeyleri bunlar arkadaşlar.
Hani bu bir şey daha var. Benim değinmek istiyorum. Domates konusunda. Bu sene hakikaten çok çok domates yedik.
Evet.
Yani haddinden fazla domates yedik.
Fazlasını yedik gerçekten öyle. Hatta bizim bahçemize biberlerimiz, domateslerimiz yolunacak duruyor. Beni bekliyor onlar da.
Yani Allah çok bu sene çok bereket verdi.
Evet, gerçekten verdi. Şöyle havuç aldım. Tabii ki havuç buna yakışır diye. İster havuç tarator yapın, ister salatanın yanında 2 kiloluk. Burada böyle zepseler çok uygun oluyor arkadaşlar. Yani şunun şeyi, evet çok ucuz oluyor gerçekten.
Hakikaten zepse konusundan yani bazen Türkiye ucuz.
Mesela bunun şeyini kaç almışız? 89. Kilosu 89 centmiş bunun mesela.
Bir şey değil yani.
Evet, bunlar bir de böyle şu azıcık bir şey yaptım mı koca tabak dolusu oluyor. O yüzden sebze fiyatları bu sene şey.
Hakikaten. Hakikaten yani Türkiye'den gelen misal ben sivri biberi görüyorum. Var ya 400 gramlık.
Evet.
Türkiye fiyatına bakıyorum, buraya bakıyorum, Türkiye'den daha ucuz.
Evet.
Bir de düşün yani ta oradan buraya geliyor.
Şu an sadece Türk bakkalları değil, normal Kaufland'larda falan, Aldi'lerde olsun domateslerin fiyatları uygun. Yazın bile yani bu şeyde yoktu, indirimde yoktu.
Evet, bir de tabii güzel olan gaz fiyatları düştü.
Evet.
Benzin ucuzladı.
Şöyle son olarak da su aldık. Bir tanesini hemen arabada bir hallettik.
Eksik şekerimiz düştü.
Eksik. Aynen suyumuz var. Aynen dediği gibi. Yani şeyler şu anda savaş şeyleri durdu. Ama fiyatlar geri çekilmeyecekmiş arkadaşlar. Yani zamlanan her şey aynı kalacak.
Evet. Ekonomi Bakanı demiş ya, Almanya Ekonomi Bakanı.
Evet.
Demiş ki yani savaştan önceki fiyatları beklemeyin. Hani ihtimal de yok ona.
Evet. Gönül isterdi ki tabii ki her şey normal fiyatına olsun ama bir kere geldi mi onlar artık insanları alıştırıyorlar. En azından benzin, mazot ucuzlasa o da şey olabilir insanlar için.
Her şey pahalaştı gülüm ya. Her şey pahalaştı.
Evet.
Pahalaşmamış ama aha, geldi bak. Fare bakıp duruyor oradan.
Aynen öyle.
Arkadaşlar videoyu burada bakalım. Ha, 9 dakika olmuş.
Tamam, videomuzu biz burada sonlandıralım. Nasipse yarın yeni videoda görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize bakın. Kendinizi çok üzmeyin. Sağlıkla kalın.
Hoş, aynen, sağlıkla kalın.